Şimdi Beşiktaş'ın 11'i benim de zaten beklediğim 11. Bana 11 yap desen herhalde bundan farklı bir şey yapmayacağım. Ama Trabzon'da gerçekten o kadar çok, özellikle son hafta değişiklikler oldu ki sakatların bir kısmı geri döndü, yeni transferler var kaldı ki çok da ilginç bir dönem geçirdi Trabzon. Bir Rize mağlubiyeti, her şey şöyle bir sallandı. Acaba sorular, arkadan bir Kasımpaşa tekrar şampiyonluk adayım diyen, o fırtınaları dindiren bir Trabzon. İşte Bjelica'nın da artık hünerlerini gösterebileceği dönem başladı. O yüzden ben yepyeni bir Trabzon izleyeceğiz diye düşünüyorum. Şu anki kadroya baktığımda da Mehmet Baniya, Benkovic, Eren, Mendy, Bakasetas, Bardi, Trezeguet, Visca, Onuachu, içeride rakip kim olursa olsun Trabzon'un bu tür derbi maçlarındaki mantığını, felsefesini, anlayışını bildiğim için maçı kazanabilecek bir 11. Gerçekten çok keyifli ve de heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Bir arada da yani hepsini ilk defa izleyeceğiz gibi değil mi?
O yüzden oyunu hakkında çok net yorumlar yapmak benim adıma çok kolay olmayacak.
Şimdi ya bir takımın solda Trezeguet'si, sağda Visca'sı varsa bu önemli bir şeydir. Trabzonsporlar da yelkenleri çok erken suya indirmişti. Bu Pepe transferi iyi bir moral oldu bence Trabzonspor camiasına. Onuachu da hani dev forvet mi diyeyim, power forvet. Onun performansı benim çok merak ettiğim bir performans.
Basketbolcu gibi forvet.
Eski Koller vardı biliyor musun?
Evet, Koller, Jan Koller.
Santra
Jan Koller.
Çek Cumhuriyeti.
Koller değil mi?
Onun size'ı da
Evet,
Tabii
inanılmaz.
yani
Peter
Evet.
acayip bir adamdı.
size'ı aynen böyle dev gibiydi.
Crouch vardı sonra, Peter Crouch.
Peter Crouch.
O mesela biraz daha basketbolcuya benziyordu. Çok
32-33 yaşında da futbolu bıraktı erken Peter Crouch.
Evet.
Ama Petkovic,
En güzel golünü de bize atmıştı.
Ama Cüneyt'in söylediği doğru. Onun daha basketbolu ince uzun. Esas o Jan
Koller hocam
Koller çok değişik.
Koller'e
dev adamdı hocam. Siz de olsun.
Ayaklar böyle 50 numara falandı.
ona benziyor yani.
Aynen.
Koller iki tane Crouch ediyor. Yani <laughs> yan yana koyduğunda.
<laughs> Yan yana. Yan yana. Üst üste de iki tane Siopis ediyor mesela.
Şimdi hocanın evet <laughs> evet veya dört tanesi yapıyoruz. İkisi yan yana, ikisi üst üste.
<laughs> 4 tane değil mi hocam?
Koller'e Volkan Hoca mı kafa atıp kırmızı kart görmüştü? Devirmişti galiba ona, evet. Avrupa şampiyonu.
Ama iyi cesaret.
Evet.
Aa evet, kırmızı kart gördü.
O
Evet.
Yapma Volkan meşhur.
Yapma Volkan. <laughs> Rıdvan Hocama da sevgiler.
Tuncay'ın kaleye geçtiği maç değil miydi o?
Tabii tabii.
Evet. Şimdi Petkovic de Dinamo Zagreb'ten hocanın çok almak istediği, alamadıkları, bundan dolayı da hocanın çok moralinin bozulduğu, üzüldüğü oyuncu.
Bugün de yine gol attı hocam.
O da uzundu öyle. O da 1.90'ın üzerinde.
O da yapılı tabii.
Demek hoca öyle oyuncularla oynamayı seviyor.
Kenar ortalarıyla pivot santrafor kullanıp
Evet, o yüzden gerçekten bu takımı görmek lazım. Ama ben ısrarla Hep böyle Bakasetas'ın rakip kaleye yakın oynamasının Trabzon için büyük bir avantaj olacağını düşünenlerdenim. Bardi özellikle Kasımpaşa maçında gerçekten benim beklediğimin çok üzerinde olumlu bir performans sergiledi.
Hakikaten ya.
Milli takımında da iyi bir
Şaşırtıcı derecede.
Evet, ikisi yine yan yana.
performans ve golü var.
Mendy ki Trabzon'da geriden oyun kurma konusunda zaafı olan bir takım. Henüz o da oturmadı. Acaba onları yine birini daha geri çekip, tabii acaba Bardi'yi biraz daha geri çekip Bakasetas'ı öne.
Mendy defansifi 6 numara tabii.
Ben Bakasetas'ı o yayın oraya çok yakıştırıyorum.
Daha derinde mi yani stoperlerin önünde mi geriye çekip dedi stopas.
İkili gibi biraz daha geriden oyun kurma konusunda.
Evet.
Bir de yayın orada Bakasetas'ın her maçta attığı şutları hatırlıyorum.
Müthiş şutları var hocam.
Yani iki tane vursa birini de gol yapan özelliğe sahip biri.
Ya var yapar da evet.
Hep böyle kafamda, evet, kafamda öyle bir anlayış var.
Ya
Enteresan bir tespitim olacak hocam.
estağfurullah.
Mazur görün. Şimdi mesela Fenerbahçe'nin kalecisi Türk olur. O da milli takımın kalecilerinden biridir. Böyle bir ezberimiz olmuştu. Engin abiden, Engin İpekoğlu, işte Rüştü Reçber, sonrasında Volkan Demirel ve tabii ki Altay'ı da dahil ederek. Şimdi o tabii Livakovic'le farklı bir noktaya gitti. Livakovic çok önemli ve çok büyük bir kaleci. Hayırlısı olsun Fenerbahçe camiasına. Trabzonspor'da da özellikle Sörloth'la başlayan fizikli power forward kültürü oluştu.
Hı hı.
Şimdi ne olursa olsun Sörloth'tan sonra gelen Cornelius, nasıl ki Abdülkerim Marcao'dan sonra Marcao'yu aratmadı.
Cornelius.
Cornelius bir şampiyonlukta başrollerden birini oynadı ve artık Trabzonlular da işte dediğim Şenol Güneş Stadyumunda ya da televizyonda izleyenler için orada öyle bir adam görme ihtiyacı doğdu.
Maxi Gomez gibi mobil değil, hareketli değil, daha sırtı dönük, daha stoperleri bu.
Bakın samimi söylüyorum. Üstümden bir yük kalktı. Trabzonspor yeni forvet aldı 2 metre 1 santimetre deyince ha dedim ya, biraz ben de rahatladım böyle. Tamam hani böyle filmde doğru adam doğru rolü kaptı gibi. Ha ne verecek bilmiyorum. Ama Trabzonspor'da artık demek ki futbol kültürü ki bizim ülkemizin en önemli futbol kültürlerinden birisi. Altyapısı, ligi mesela bir aralar şöyle biz çeteleler tutardık 90'lı yıllarda spor servislerinde. Ligdeki oyuncuların %8'i Trabzonspor altyapısından çıkma falan gibi, Galatasaray altyapısından çıkma böyle şeyler söylerdik. Trabzonspor bu ülkenin futbolunun ana kaynağıdır. Akdeniz oyunlarında ki Fatih Terim'le birlikte başlayan, sonrasında da işte Abdullah Ercanlar, o günler, Ünallar. Hani Trabzonspor ülkenin futbolunun can damarındadır. O yüzden ben bunu önemsedim. Demek ki artık Trabzon'da, tribünde de, ekranda da Trabzonlar içinde böyle bir power forward ihtiyacı var. Bundan sonra çünkü hani oraya böyle Umut Bozok falan artık kurtarmaz. Hani onlar artık yapılı, aynı zamanda enteresan işler yapan forvetler istiyorlar.
Anlatabildim mi? O yüzden bir rahatlama da Onuachu'nun gelişi yarattı. Ama zaman alacak. Teknik adamın zaten dezavantajları vardı. Büyük maçlarda bugüne kadar tırnak içinde komik hatalar yaptı.
Şu
Yani mesela bir Galatasaray maçı hatırlıyorum. Ya öyle çıkılmazdı yani. Hani bu kadar özetleyeyim ben şimdi. Çok detaya girmeyelim. Yani yapılmazdı. Olmayacak dualara amin dedi.
Ya felsefeyi ben biraz ön plana çıkaracağım.
Hı hı.
Sanki o maçta biraz çekinerek oynadı.
Biraz mı?
Yani şimdi biraz, en azından ben biraz daha nazik olmaya çalışıyorum.
Ya bir insan bir şeyleri Galatasaray karşısında mı dener? Kuntz beyefendi de
Korkarak değil. Trabzon çekinmeden oynar her yerde.
Sayın Kuntz da tek maç oynayacağız. Sonrasında şampiyonaya gideceğiz. Portekiz'de üçlü denedi. Sola Berkan'ı koydu ya. Ya abicim ya.
sen işin tuhaf bak, üçlü bir oyuncu oynatıyorsan 6 numara profilinde bir oyuncu, o oyuncuya çok inanıyorsun demek ki. İşte sol kenarda oynattın. Onu olayı da dağıtmayalım, maça geçelim.
Evet, Trabzonsporlar bekliyor.
Şunu söyleyeceğim. Adamı bir daha da kadroya çağırmadı Serkan.
Artık sizin aranızda Kerem'le Icardi gibi bir bağ oluşmuş.
Tabii tabii.
<laughs> Telepatik.
Tabii bir daha çağırmadı biliyorsun değil mi? Çocuğu sol bek oynattı. Bir daha da falan böyle hani mesela çok önemli maçlara bir daha yüzüne bakmadı.
Ama onu gene çağırdılar.
24 şey. Hayır tabii Kuntz geldi, Berkan yok. Ya maçla ilgili şunu söyleyeyim. Tabii Trabzonspor
Beşiktaş'ın da 11'ini değerlendirelim hocam.
en son söyleyeyim, Trabzonspor takımı ile ilgili bu transferler tabii yönetim son anda bir reaksiyon göstererek doğru transferler yapmaya başladı. Hem yerli hem de yabancı takviyeler yaptı. Az önce söylediğim gibi bunlar Trabzonspor'a mutlaka seviyesini yükseltecek. Sezon başı eğer bunlar olsaydı tabii ki Trabzonspor o Galatasaray maçları veya kaybettiği Rize maçlarını daha farklı oynayıp daha iyi netice de alabilirdi. Onu söyleyelim. Tabii Beşiktaş için de şunu söyleyeyim. Beşiktaş takımı yani geçen seneki şimdi Trabzon'a göre Trabzon yeni bir takım olma derdinde. Yani yeni oyuncular geliyor vesaire falan, bazı sıkıntıları var saha içinde.
Hı hı.
Şimdi düşün, defans bloğu geçen sene bir dörtlüyle oynuyorsun Cüneyt. Bir tane oyuncu kalıyor. O da bakma sen yani gelişim gösteremedi Eren. Sağ bek Mehmet. Schalke'den kiralık almış. Baniya stoper, Benkovic değil mi? O dörtlüden 3 kişi.
Evet.
Şimdi Beşiktaş takımına bakıyorsun sen. Bak arkadaşlar verdiğin ikisini ortamıza eğer verirlerse ikisini yan yana.
İkisini yan yana mı?
Tekrar verelim.
Şimdi Beşiktaş takımına baktığında bir de ikisinin savunma düzenlerine bak mesela.
Buyurun hocam.
Burada 3'te.
Necip var hocam Beşiktaş'a baktığımızda.
Bak hayır şimdi Necip, Rosier, Koli, Masuaku. Geçen sene bir arada oynadılar mı? Oynadılar. Bu sene de oynadılar mı?
Oynadılar.
Oynadılar. Şimdi daha yeni birlikte oynayan 3 tane stoper düşünebiliyor musun? Onların oyun pratiği yani sezgisi çok iyi olacak. Ben az önce Serkan söyledi yani siz dedi telepati hemen konuya şey bağlıyorsunuz dedi Icardi Kerem gibi.
Hı hı.
Hani biz merkez stoper tandemini oluşturuyoruz gibi düşün, anladın mı? <laughs> İkimiz hani bir bakınca hareket edebiliyoruz. Her şeyi anlıyorsun gözüne bakarak. Böyle de olması gerekiyor. Şimdi Benkovic'le Bania'da bu sıkıntı var.
Hocam 40 hafta, haftada minimum 3 günden yani normal hocam.
3 günden normal.
<laughs>
Şimdi ne diyorsun? Bir pratik lazım. Bu hepimiz için Her yorumcu için, her moderatör için de lazım. Şimdi Baniye ile Benkovic'te bu eksiklik var. Öbür tarafta Necip diyorsun ama Necip Koli ile oynadı, biliyor orayı.
Tabii tabii.
Sağ beki oynamış Rozel geçen sene. Sol beki aynı şekilde oynamış. Ya bu farklılık bile var. Bunu niye söylüyorum? Daha oyun pratiği, oyun hafızası oluşmuş. Yeni bir geçen seneden işte sezon Valerien Ismael gittikten sonra düşünebiliyor musun? O Dünya Kupası'nın arasına girerken daha uzun süre şimdi Bjelica'ya göre çalışmış bir Şenol Güneş var. Onun için Beşiktaş takımının bu artıları tabii var. Bu artıları yalnız Trabzon maçı değil, lig boyunda da mutlaka sahaya yansıtacaktır. Tabii Beşiktaş tabii 6 Şubat'tan beri yenilmiyorlar Cüneyt.
Uzun da bir seri yakaladı hocam Beşiktaş Şenol Hoca ile yenilmezlik serisi. Evet.
6 Şubat 2023'ten beri yenilmiyor.
Müthiş.
Çok ciddi bir seri bu. Öyle böyle değil. Yani sonradan alıyorsun takımı, devre arası transfer yapıyorsun, monte edip ona göre çıkıyor, saha içinde performans veriyor. Şimdi Bjelica'nın yerinde olsan bu takımda sen ya bu takıma taktiksel antrenman yaptırsan birinci neyi kesmek istersin Beşiktaş takımı, nasıl tarif edersin oyununu? Dersin ki topu yere indirecek bir pas takımı. En önemli, ben yarın ona bakacağım.
Orta sahası güçlü.
En önemli nedir bu bağlantıyı yapan? Türkiye'deki yani 8 numara esadiydi. Yeri geldiğinde 10 numara oynadı Konyaspor'da.
Amir Hacı Ahmetoviç.
Amir bitti. Amir olmazsa bu bağlantıyı kesersen Beşiktaş takımı direkt oynamaya çalışır.